Merhaba arkadaşlar. Daha etkili bir katılım için Gmail, Google hesabımızla ankete katılmak. Bu anketimiz biraz uzun olduğu için bir Gmail hesabıyla, sizin veya başkasının hesabıyla katılırsanız anket katılımınızı tek oturumda değil birkaç oturumda birkaç oturumda da aynı cihazdan tamamlayabilirsiniz. Katılımınız bittiğinde Google hesabınız veya Gmail hesabınızın katılımınızla bağlantısı kalmayacaktır. Yani Google hesabınız ve e-mailiniz kaydedilmemektedir. Araştırmacı olarak Google hesabınız veya Gmail'inize erişimimiz olmayacaktır. Google veya Gmail hesabınızı kullanmanız sadece sizin ankete katılımınızı kolaylaştırmaktadır. Anketi Google Form platformunu kullanarak hazırladık. Google Form bir Gmail hesabıyla katılan kişilerin katılımını gönüllü olarak birkaç oturumda tamamlamalarına veya bir aksilik, yani örneğin internetin kesilmesi, elektronik aksaklıkların yaşanması gibi durumlarda otuz gün boyunca katılımcının kaldığı yerden tamamlamasına izin vermektedir. Tabii siz uygun olan en kısa zamanda tamamlarsanız daha iyi olur. Diyelim ki x'inci, yani kaçıncı soruda kaldığınız ve ankete ait pencereyi kapattınız. otuz gün içinde tekrar aynı Google veya Gmail hesabıyla anket linkine tıklarsanız anket baştan başlayacaktır. Ancak cevap verdiğiniz sorularda cevaplarınızın saklı olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde daha önce cevapladığınız soru bölümleri hızlıca geçip kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Bir Gmail hesabı ile katılmazsanız bir aksilik durumunda internetin kesilmesi, elektronik bir sorun, formu yanlışlıkla kapatmanız gibi durumlarda tüm yanıtlarınız silinecek ve tekrar baştan başlamak zorunda kalacaksınız. Onun için istediğiniz hızda ve oturumda daha rahat bir ruh haliyle acaba kapanacak mı, bir sorun olacak mı endişesinden uzak bir şekilde katılmak için bir Gmail hesabıyla katılmanız daha sağlıklı ve anlamlı olabilir. Sizin veya kullanacağınız bir hesap yoksa Gmail, Google hesabı oluşturmak için aşağıdaki linki tıklayarak kendinize ait bir hesap oluşturabilirsiniz. Teşekkürler.